Olay on Aralık Cumartesi günü gece saatlerinde yaşandı. Şarhöyük Mahallesi Kale Sokak'ta bulunan Hüseyin Pınar'a ait müstakil eve hırsız girdi. Evin çatısında bulunan güvercinleri çalmak isteyen şüpheli on dokuz yaşındaki Neşat T, karşılaştığı evli ve iki çocuk babası Hüseyin Pınar'a tabancayla ateş etti. Mermilerin hedefi olan Hüseyin Pınar olay yerinde hayatını kaybetti. Silah sesinin ardından olay yerine gelen komşuları Hüseyin Pınar'ın cansız bedeniyle karşılaşınca durumu polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine gelen İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü Gasp ve Cinayet Büro Amirliği ekipleri olay yerinden kaçan on dokuz yaşındaki şüphelinin peşine düştü. Çevreden toplanan bin iki yüz elli saatlik güvenlik kamerasının incelenmesinin ardından Fevzi Çakmak Mahallesi'nde bulunan bir evde saklandığı tespit edilen Neşat T, Gasp ve Cinayet Büro Amirliği ve Polis Özel Harekat ekiplerinin operasyonu sonucu yakalanarak gözaltına alındı. Öte yandan cinayetin gerçekleştiği ev Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla polis ekiplerince mühürlendi.